Bebe ve çocuklarınız için en bol çeşidi en uygun fiyatlarla bulabileceğiniz doğru adresiniz Çoban Bebe.
Alışverişlerinizde bize güvendiğiniz ve bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Çoban Bebe Çocuk ve Genç Giyim, Hisariçi Mahallesi, Ali Şuri İlköğretim Okulu arkası, Alaca Sokak numara 7 ve 9'da.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı ve Ekonomi Bakanlığı tarafından düzenlenen İslam Kalkınma Bankası Üye Ülkeler Tecrübe Paylaşım Programı kapsamında 20 ülkeden üst düzey yöneticiler Balıkesir'de ağırlandı.
Chenecula. The mission of the agency is to ensure the sustainable development of the region and increase its competitiveness.
Heyette aralarında Cezayir, Afganistan, Azerbaycan, Bangladeş, Bosna, Ürdün, Kazakistan, Kırgızistan, Mali, Fas, Mozambik, Nijerya, Pakistan, Katar, Umman, Sudan, Tacikistan, Gambiya, Tunus, Uganda ve Yemen'den temsilciler yer aldı.
Birkaç önemli noktaya vurgu yapabiliriz. Bunlardan ilki şu an salonumuzda da gördüğünüz hem kamu kurumlarımızdan hem sivil toplum kuruluşlarından hem iş adamları çevresinden şu an bu toplantıya gelen katılımcılarımız var.
3 gün boyunca Balıkesir ve Çanakkale'de çeşitli toplantılara katılacak heyete Güney Marmara bölgesi tanıtılacak. Güney Marmara Kalkınma Ajansı konferans salonunda düzenlenen toplantıya Balıkesir Valisi Ahmet Turhan, Ekonomi Bakanlığı Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdür Yardımcısı Murat Alıcı, İslam Kalkınma Bankası Teknik Destek Programı Yürütücüsü Muhammed Bukari, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreter Vekili Ekrem Özşen, İl Genel Meclisi Başkanı Ramazan Bahçavan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hüseyin Deniz, Ticaret Odası Başkanı Fahri Ermişler, Sanayi Odası Meclis Başkanı Hakan Özdamar ve iş adamları katıldı. Toplantının açılışında konuşan Genel Müdür Yardımcısı Alıcı, Türkiye'nin 2002 yılından bu yana oldukça önemli bir politika uygulaması içinde olduğunu belirtti.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile işbirliği içinde bu programı Balıkesir ve Çanakkale'de de gerçekleştirmek istedik. Bu çalışmamızın, bu isteğimizin bir amacı da gelen konuklarımız genelde Ankara ve İstanbul'u görüp ülkelerine dönüyorlar. Aslında bizim gelen konuklarımızla oluşturmak istediğimiz ilişkiler daha köklü, daha derin.
İslam Kalkınma Bankası üyesi ülkelerin yatırımlarla ilgili kurumlarının yönetici ve uzmanlarının bu yıl üçüncü kez Türkiye'ye geldiğini dikkat çekerek bu kapsamda biz yatırım ortamını iyileştirme programını Türkiye'de nasıl uyguluyoruz, özel sektörlerle nasıl bir diyalog oluşturuyoruz, tüm bunları detaylarıyla misafirlerimizle paylaşıyoruz ifadeleri kullanıldı. Vali Turhan ise konuşmasında bilgi paylaşımının önemine değindi.
Bilgi paylaşımı özellikle gelişme açısından gelişmenin temeli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki ülkelerin kalkınması, halkların, milletlerin müreffeh seviyesinin yükselmesi, özellikle uluslararası arenada söz sahibi olmanın da belki en önemli etkeni olacaktır.
Daha sonra Genel Sekreter Vekili Özşen heyete bir sunum yaptı.
Tüm inisiyatif merkez tarafından alınarak bölgelerle ilgili değişik tasarruflara gidildi.